Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Ee, adını bilmiyorum. Neyse işte oynayacağız arkadaşlar. Böyle bir oyun. Yani bence güzel. Öneririm. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu an oyun açılıyor. O yüzden biraz beklemeniz lazım. Bir de video çekmeli uzun zaman oldu ya. Neyse çektim arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar bir de bir ses duyuyorsanız arka kardeşimden dolayı, o biraz şımarık bir çocuk da.
Tabii tabii.
Yanlış anlamayın.
Aynen.
Yok. Neyse arkadaşlar böyle bir oyun. Şöyle ben şöyle dalacağım direkt.
Çok cimridir arkadaşım.
Allah arkadaşlar.
Sakın abone olmayın.
Ya arkadaşlar bu biraz kötü bir kardeşim vardı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan vuruyorlar. Allah, vurulduk arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar devam edelim. Şimdi gideceğim onlara. Dalacağım arkadaşlar. Allah Allah şükren dille. Hiç de mavi yok. He arkadaşlar ölüm maçı tek başımıza. Tek ben, herkes şey, ben tekim ya arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar bu çok zor. Önermiyorum mod. Üf. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum ama. Tek olmasam daha iyi mi? Arkadaşlar biri de beni vurdu ya. Beni vurmayacaksınız ama arkadaşlar ya. Aa, şunu at kafa. <laughs> Şunu vuralım. Fıtı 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 fıtı. Neyse arkadaşlar gidelim. İnşallah kamerada güzel çıkıyordur bu arada. Her videoda dedim. Yanlış bastım. Allah ya Allah. Korkuyorum. <laughs> Gel gel gel. Aa, başka mavi var mıydı? Allah. Arkadaşlar bu var.
Sakız görüyorum yerlerde, atmayın sağa sola.
Arkadaşlar şöyle değiştirmem lazım mermimi. Güvenli alan yok. Bana kim nereden sıkıyor? Ha. Arkadaşlar şuna da sıkalım. Hala güvenli alanda değil miyim? Bu ne arkadaşlar? E gidelim de bir bakalım da neyse. Arkadaşlar neden kimse yok? Benim neden hep canım böyle? Hmm. Allah.
Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Ee, arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, bakalım. Ağzı zafer arkadaşlar. Birinci oldum. Çok iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim biz. Arkadaşlar reklam girmesi olmuyor. Aa, arkadaşlar şöyle yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar şu an devam edeceğiz inşallah. Bakalım bayağı bir paramız da olmuş aslında arkadaşlar. Ben biraz silahlarımı yenileyim, güzelleştireyim. Arkadaşlar kalkanımı yenileyim ben. Önemli bir şey çünkü. iki bin param yok ya. Az önce yükselttim ya. Neyse arkadaşlar bu modu ben sevmedim. Takımla birlikte yapmak çok güzel oluyor. Neyse. Evet arkadaşlar açılırsa oynayacağız. Heh. Aa, arkadaşlar bura güzel bir yer yani. Çok çıkmıyor bu Memphis yeri. Ama bence güzel. Ama en güzel yer şu, inşallah videoda çıkar. Yani banka. Orası çok güzel. De düşman yok. Arkadaşlar bu ne, düşman yok. Şaka. Şaka gibi ya. Hah, çatışıyorlarsa vardır. Ey Allah bismillah. Biz Türk askeriyiz. Hiçbir şeyden korkmayız. Ecap. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar dediğim gibi bence bu kansız bir oyun. Güzel yani. Bir ebeveynseniz. Arkadaşlar hemen sıktılar. Bu ne ya? Adam döne döne mermi atıyor. Vallahi hile var ya. Neyse biz devam edelim. Hu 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 hu. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Sıktı bana ya arkadaşlar, görüyor musunuz? <clears throat> Arkadaşlar hemen devam edelim. Savaşa durmak yok.
Allahu Ekber. Allah. Ne oluyor? Aa, o yüzden. Allah ya. Sen şu bana taktı. Bana niye takıyorsunuz arkadaş? Neyse. Sıkıntı yok. Git git git. Hala bana vuruyor ya. Arkadaşlar ben keskin nişancılık yapmaya karar verdim. Evin içine girip yapacağım vallahi ya. Habire bana sıkıyorlar. Ha, yeniliyoruz ya. Tüh. Hı. En iyisi ben ortama geçeyim biraz. Arkadaşlar bana yine sıkıyor bu. Yani ben anlayamıyorum. Benimle derdiniz ne? <clears throat> Neyse. iki dakika, iki buçuk dakikamız falan kaldı. Hala iyiyiz. Sık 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 sık. Arkadan biri var. Bana yine bir bana sıkıyor. Güzel. Yenildik ya. Ama arkadaşlar ben o kadar emeğim geçti. İlk üçe de mi giremedim? Bu ne ya? Neyse arkadaşlar, en azından elimizden geleni yaptık. Devam edelim. Arkadaşlar vallahi şu reklam olmasa yani. Bu ne arkadaşlar, hiçbir fikrim yok ama olsun.
Geçelim bari reklam. Reklamda da çok konuşmak istemem çünkü garip biraz reklam. Neyse arkadaşlar. Şunu da şöyle yapalım. Ee, iyi arkadaşlar. Ben ne yapayım bunu şimdi? <coughs> Ee, şunu yükselteyim arkadaşlar. Ha, param yetmiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar. Görüşürüz.